Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle bebek mavisi çok güzel bir yün var, lif yünü. Bu yünle size güzel bir örnek göstereceğim. İsterseniz çeyizlik yelek olarak kullanabilirsiniz ya da bu ipin kalınlığına yakın bir değerde bir kalınlığa sahip herhangi bir iple de yapılabilecek güzel bir örnek olacak. Tığımı gösterip hemen örneğime başlamak istiyorum. Tığım 3 numara bir tığ. Hemen ilmeğimi oluşturup başlayacağım. Şöyle biraz zincir çekeyim arkadaşlar. Yaklaşık bir karış kadar ilmeğimi oluşturuyorum. Tığım 3 numara olduğu için beni zorlamayacaktır. Ama ben uzun zamandan beri böyle kalın iple el işi örgü yapmadığım için birazcık zorlanıyorum açıkçası. Hep oya yapıyorum biliyorsunuz. Beni diğer kanalımda takip edenler biliyorlardır. Yaklaşık bir karış bir zincir çekmemiz yeterli. Hızlıca çekeyim ben. Ben zincirimi yeteri kadar uzattım. Örneğimi fark ettirecek kadar oldu arkadaşlar. Burada şimdi bir defa doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirime 2 kat üstte kalacak şekilde, tek kat altta kalacak şekilde giriyorum. 2, 2 çıktım. Şöyle yan tarafta küçük bir kutucuk kaldı. Şöyle göstereyim. Minik bir trabzan yapmış olduk. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüden giriyorum. Tek teline, üstte kalan tek teline. Burası genişlesin ki ben burayı çiçek yuvası gibi kullanacağım. Bir defa çektim. İki defa çektim. Üç defa çektim. Bu çektiklerimin hepsini birden topluyorum. Şurada bir ipim var. Kalan ipim. Bu kalan ipimin önünden giriyorum. Düğümlüyorum üstünü. 1, 2 tane zincir çektim. Yine bir kere doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Bir kez çekiyorum. İki kez çekiyorum. Üç kez çekiyorum. Hepsini birden topladım. Şurada tuttuğum ipimin de önünden giriyorum. Burada düğümledim. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kere doluyorum. Aşağıda modelimi kurduğum zincirde yine 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncü zincirime giriyorum. Trabzan için girdiğimde üst kat üstünde 2 tel bırakıyorum. Altta tek tel bırakıyorum. İkişer, ikişer çıktım. Yine 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Tekrar edeceğim burada yaptığım fıstıkları. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün üstteki telinden giriyorum. Tek olacak şekilde. Çektim. Yine bir defa doladım. İkinci kez çekiyorum. Yine bir defa doladım. Üçüncü kez çekiyorum. Hepsini birden Düzelttim. Şu önde kalan tuttuğum ipimin de önünden giriyorum. Hepsini düğümledim. Üstüne yine 2 zincir çekiyorum. Yine bir kez doladım. Aynı yuvaya geldim. Bir defa çekiyorum. Bir defa doluyorum. İkinci defa, bir defa doluyorum. Üçüncü defa çekiyorum. Hepsinden birden çıkıyorum. Yaptığım önde tuttuğum ipimden giriyorum ve sıkıca düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Aşağıdan sayıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi boş bıraktım. Dördüncüden giriyorum. Trabzan yaparken üstte 2 tel kalıyor demiştim. 2, 2 çıkıyorum bu şekilde. Yine 3 zincir. 1, 2, 3 zincir. Bir defa doladım. 1, 2, 3 tane boş bırakıyorum. Dördüncüden giriyorum. Çektim. Bir defa daha doladım. Yine giriyorum. Çektim. Bir defa daha doladım. Yine giriyorum. 3 kez çekiyoruz. Hepsini birden içinden çıkıyorum. Yaptığım trabzanımın, yaptığım fıstığımın önünde kalan ilmekten girdim. Düğümledim. Yine üstüne 2 zincir. Yine bir kere doladım. Yuvaya geldim. Çıktım. Yine çıktım. Yine doluyorum. Yine çıktım. Hepsini birden topladım. Önde kalan ipimin önünden girdim. Hepsini düğümledim. 2, 3 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. 1, 2, 3 tane boşluk bırakıp dördüncüden giriyorum. Şimdi ben burada geri döneceğim arkadaşlar. 3 tane de olsa örneğim anlaşıldı diye düşünüyorum. Şöyle başlarken başta bir tane kutucuk bırakmıştım. Aynı kutucuktan bitirirken de bırakmak istiyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. 2 tane zincirde boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. 2 2 çıktım. Burada trabzanım oluştu. 1 5 zincir çekeceğiz burada. 2 3 4 5 zincir. Örneğimin düzünü döndüm. Bir defa doladım, geldim. Buradaki trabzanımın tepesine girdim. 2 2 çıkıyorum. Trabzanım bu şekilde oluştu. Şimdi burada 1 şöyle göstereyim. 2 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Ters yöndeyiz ama şurada yaptığımız iki zincirden giriyorum. Yine aynı şekilde 1 2 3 tane ilmeğimi çektim. Hepsinin birden içinden geçtim. Önde kalan ipimin de önünden giriyorum. Düğümledim. Yine üstüne 2 zincir çekiyorum aşağıda yaptığım gibi. Yine bir kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. 1. Yine girdim. 2. Yine girdim. 3. Hepsini birden topluyorum yine. Önde kalan telimden de geçtim. Düğümledim. Burada yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Sıradaki trabzanımın tepesine Yine burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonraki başak oluyor bunlar arkadaşlar tamamlandığında. Bir sonraki başağımın arasında 2 zincir çekmiştim. Oradan giriyorum. Bir kez oldu. 2 kez. 3 kez. Hepsini birden topluyoruz. Önde kalan telimin önünden girdim. Düğümledim. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Bir defa doladım, yine aynı yuvaya. Bir defa doladım, yine aynı yuvaya. Hepsini birden topluyorum. Yine önde kalan telimden girdim, düğümledim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Trabzanımın üstünden tutturuyorum yeni trabzanımı da bu şekilde. Yine 3 zincirle başladım. Bir defa doluyorum. Sıradaki son başaktayız. Bunu istediğiniz sayıda, istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Yapılış tarzı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yelek örneği olarak özellikle Alize'nin yelek için olan özel ipleri var. Onlarla yaparsanız yelek olarak da çok güzel oluyor. Fıstıklı gelin yeleği şeklinde genellikle kadınlar beğeniyorlar diye düşünüyorum. Düğümledim. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bence de çok güzel bir model oluyor diye düşündüğüm modellerden. Özellikle çoğaldıkça güzelleşen o modellerden. Üstüne 3 tane zincirimi çektim. Bir kez doladım. Sıradaki trabzanıma başlarken ve bitirirken birer tane kutucuk bırakmıştım. 2 zincir daha çekiyorum. Şu altta yaptığım kutucuğumdan da köşeden girdim. Böyle oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine döndüm ön yüzüne. Bir defa doluyorum. Trabzanımın üstünden girerek başladım. 2, 2 çıktım. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Sıradaki yuvadan 1, 2, 3 kez giriyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Şurada kalan, önde kalan telimden de girdim. Hepsini düğümledim. 2 zincir çekiyorum. Bir doladım. Geldim. 3 kez girdikten sonra hepsinden birden çıkıyorum. Önde kalan telimin önünden girdim, düğümledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki trabzandan giriyorum. 2, 2 çıktım. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz arttırayım size. Biraz çoğaldığı zaman kendini daha güzel gösterecek. Birazcık çoğaltıp size göstermek istiyorum.
Bu başak örneği bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi üzeri arttıkça, uzadıkça örnek kendini daha güzel gösteriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben yeni başladım, yapabilir miyim diye düşünenler hiç endişe etmesin. Zor bir örnek değil. Kolayca yapabilirsiniz. Verdiğim sayılara bağlı kaldığınızda aynı sonucu elde ederiz. Dediğim gibi lif yünü kullanarak yaptım ben ama yelek örneği yapmak isteyen hanımlar bunu Alize'nin yelek için olan özel ipleriyle de deneyebilirler. Zaten o ipler de oldukça ince oluyorlardı. Şimdiden herkese kolay gelsin diyelim. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın inşallah. Herkesin şimdiden ellerine sağlık.